Merhaba çocuklar, okuma yazma öğreniyorum derslerine devam ediyoruz ve 24. dersimizdeyiz. Bu dersimizde h sesi ile ilgili etkinlikler yapacağız. Hecelerimiz, kelimelerimiz, cümlelerimiz olacak. Okuduğunu anlama çalışması yapacağız. Karesel metin okuma yapacağız. Boşluk doldurma ve görsel dikte çalışması yapacağız. Hazırsanız dersimize başlıyoruz. E, H, Eh, A, H, Ah, İ, H, İh, O, H, Oh, U, H, Uh, Ü, H, Üh, Ö, H, Öh, I, H, Ih, H, E, H, H, A, H, H, İ, Hi, H, O, Ho, H, U, Hu, H, Ü, Hü, H, Ö, Hö, H, I, Hı, H, K, Hak, H, N, Han, H, R, Her, H, M, Hem, H, M, Ham, H, T, Hat, H, I, Hey, H, I, Huy, H, Z, Hız, Hi, Ç, Hiç. Şimdi çocuklar karışık olarak kelimelerimiz gelecek. Bunları ilk olarak heceleyerek okuyacağız. Daha sonra siz kendiniz okuyacaksınız. Hız, huy, hop, halk, u, hu, uhu, ha, lı, hu, ri, ha, ta, hata, sohbet, Şehir, hırka, muhtar, Mehmet, mahalle, hikaye, hediye, ihtiyar, kahraman. Evet çocuklar, şimdi sıra sizde. Çıkan kelimeleri hızlı bir şekilde okumaya çalışın. Evet, şimdi sıra cümlelerimizi okumaya ve cümlelerimizle alakalı soruları yanıtlamaya geldi çocuklar. Hadi bakalım, şimdi cümlelerimizi okuyalım. Ahmet siyah sehpa aldı. Çocuklar, kim aldı? Evet, Ahmet. Ahmet ne aldı? Sehpa. Sehpa ne renk? Siyah. Tebrik ediyorum sizleri. İkinci cümlemizdeyiz. Hırsız bahçedeki horozu çaldı. Kim çaldı?
Hırsız. Hırsız ne çaldı? Horoz çaldı değil mi? Horoz. Hangi horozu çaldı? Harikasınız. Bahçedeki. Bahçedeki. Üçüncü cümlemizdeyiz. Hande hortumla halı yıkadı. Kim yıkadı? Evet, Hande. Hande ne yıkadı? Halı. Hande halı yıkadı. Peki Hande halıyı ne ile yıkadı? Tebrikler. Hortumla tabii ki. Hande halıyı hortumla yıkadı. Mehmet Ali harika hamsi yedi. Kim yedi? Mehmet Ali. Mehmet Ali ne yedi? Hamsi. Huri sabah ıhlamur içti. Kim içti? Huri. Huri ne içti? Ihlamur. Ne zaman içti? Sabah. Evet çocuklar, şimdi okuduğumuz 5 cümlemizi bir de hızlı bir şekilde okumaya çalışalım. Ahmet siyah sehpa aldı. Hırsız bahçedeki horozu çaldı. Hande hortumla halı yıkadı.
Mehmet Ali harika hamsi yedi. Huri sabah ıhlamur içti. Şimdi çocuklar, boşluk doldurma çalışmamıza geldik. Bu etkinliğimizde cümlelerimizin boş kalan yerlerine yandaki görsellerden uygun olan resmin yazılışını yazarak tamamlayacağız. Evet, hazırsanız başlayalım. Mehmet Ali yıkadı. Mehmet Ali neyi yıkamış olabilir? Evet, tabii ki şu an görsellerimiz arasında hırkayı da yıkamış olabilir, halıyı da yıkamış olabilir. Ama uygun olan nedir sizce? Halı daha uygun gibi geliyor değil mi çocuklar? Hadi bakalım. O zaman Mehmet Ali halı yıkadı diyelim. Ha, lı, halı. Şimdi ikinci cümlemizdeyiz. Ecem ördü. Ecem ördü. Ecem ne örmüş olabilir? Kalan 4 resmimize bakarsak. Evet, tabii ki hırka. Hırka örmüştür. Ecem hırka, hırka ördü diyoruz ve üçüncü cümlemize geçiyoruz. Doktor Huriye. Bu harfi öğrenmedik ama hazırlıklı olalım çocuklar. Evet. Verdi. Doktor Huriye verdi. Ne verdi? Evet. Huri hasta olmuş ve doktor amcası ona iyileşmesi için bir hap vermiş çocuklar. Hap. Evet. Doktor Huriye hap verdi. Dördüncü cümlemizdeyiz. Su okuyor. Su ne okuyor olabilir? Tabii ki hikaye ya da kitap, ama biz buna hikaye diyebiliriz çünkü sesini öğrendik bugün. Hikaye. Hi, ka, Ye. Su hikaye okuyor. Son cümlemizdeyiz. Hasan çizdi. Hasan ne çizdi? Tabii ki harita çizdi çocuklar. Harita. Harita. Harita çizdi. Çocuklar, isterseniz buradaki 5 cümlemizi defterinize yazabilirsiniz. Şimdi karesel metin okumamıza geçelim. İlk olarak heceleyerek okuyalım. Daha sonra hızlı bir şekilde karesel metnimizi okuyalım çocuklar. Hadi bakalım. İlk olarak videoyu durdurup kendiniz okumayı deneyin. Daha sonra videoyu aktif edin ve beraber okuyalım çocuklar. Ben okuduğunuzu düşünüyorum ve başlıyorum. Hale, Hale okur. Hale hikaye okur. Hale harika hikaye okur. Hale hep harika hikaye okur. Hale harika hikaye okur. Hale hikaye okur. Hale okur. Hale. Şimdi çocuklar hızlı bir şekilde okuma yapalım. Evet, şuradan. Hale, Hale okur. Hale hikaye okur. Hale harika hikaye okur. Hale hep harika hikaye okur. Hale harika hikaye okur. Hale hikaye okur. Hale okur. Hale.
Evet, bir diğer etkinliğimiz çocuklar metin okuma ve metnimizle alakalı 3 sorumuzun yanıtını bulma. Okuduğunu anlama çalışması yapacağız yani. Geçen derslerimizde de söylediğimiz gibi çocuklar burada videoyu durdurun. Buradaki hikayemizi önce kendiniz okumaya çalışın. Daha sonra videoyu aktif edin ve heceleyerek bir defa beraber okuyalım. Daha sonra da hızlı bir şekilde okuyalım. Yani metnimizi iyi bir şekilde anlamaya çalışalım. Yoksa soruların yanıtlarını zor veririz. Evet. Hande bahçede çok oynadı. Hande çok üşüdü. Ama üstüne hırka giymedi. Hande çok hasta oldu. Doktor Hande'ye ilaç yazdı. Hande dinlendi. Hande ilaçlarını içti. Hande artık iyileşti. Evet, şimdi de hızlı okumaya çalışalım. Hande bahçede çok oynadı. Hande çok üşüdü. Ama üstüne hırka giymedi. Hande çok hasta oldu. Doktor Hande'ye ilaç yazdı. Hande dinlendi. Hande ilaçlarını içti. Hande artık iyileşti. Şimdi çocuklar, son bir defa daha okuyorum ve sorulara geçiyoruz. Hande bahçede çok oynadı. Hande çok üşüdü ama üstüne hırka giymedi.
Hande çok hasta oldu. Doktor Hande'ye ilaç yazdı. Hande dinlendi. Hande ilaçlarını içti. Hande artık iyileşti. Evet çocuklar, şimdi birinci sorumuzu yanıtlayalım bakalım. Kim bahçede oynadı? Evet, tabii ki dediğiniz gibi Hande. Hande bahçede oynadı. Hande bahçede oynadı. Evet, şimdi ikinci sorumuza geçelim. Hande ne giymedi? Hande ne giymediydi çocuklar? Evet, hırka giymediydi değil mi? Hırka giymedi. Evet, o zaman yazalım. Hande hırka giymedi. Hande hırka giymedi. Son soru cümlemiz: Hande hasta olunca ne yaptı? Hande hasta olunca ne yaptıydı? Dinlenmişti, ilaçlarını içmişti değil mi çocuklar? Evet, aynen öyle yazıyoruz ve diyoruz ki dinlendi nokta, sonra büyük harfle başlıyorum ve diyorum ki ilaçlarını içti. Evet, Hande'miz dinlenmişti ve ilaçlarını içmişti çocuklar. Çocuklar, bu metnimizi defterinize yazabilirsiniz ve daha sonra soruların yanıtlarını deftere de geçirebilirsiniz. Evet, şimdi son etkinliğimiz olan görsel dikte çalışmasına geldik. Yine yazı defterlerimize bu 8 görselimizi bakmadan yazmaya çalışacağız çocuklar. Bilenlerimiz videoyu burada durdursun. 8 tane görselin kelimelerini defterine geçirsin. Kelimeler arasındaki boşluk bırakmalara da dikkat etsin çocuklar. Evet, şimdi ben yazmada zorluk yaşayan öğrencilerim için söylüyorum. Beraber gidelim. Evet, ilk görselimiz çocuklar hap, hap, hap. İkinci görselimiz halı, halı. Önce ha, lı, halı.
Üçüncü resmimiz siyah. Siyah. Önce si hecesi, sonra yah hecesi yazılacak. Si, yah, siyah. Dördüncü resmimiz horoz. Önce ho, sonra roz. Ho, roz. Horoz. Beşinci resmimiz hamsi. Hamsi. Önce ham, sonra si. Ham, si. Hamsi. Altıncı resmimiz hediye. Hediye. He, di, hediye. Hediye. Yedinci resmimiz sonbahar. Sonbahar. Son, ba, har. Sonbahar. Ve son resmimiz hortum. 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 Çocuklar, 24. dersimiz burada bitiyor. Bir sonraki dersimiz 25. dersimiz olacak ve o dersimizde V sesini öğreneceğiz. O dersimizde görüşmek üzere.